Uzak Şehir'de artık Alya için Boran defteri resmen kapandı. Fakat bu kez defter Cihan için açılıyor. Cihan, Boran'ın üvey kardeşi olduğunu öğrendi. İşler hiç olmadığı kadar karışacak da olsa bu gerçek er ya da geç Ecmel tarafından öğrenilecek. Ecmel maalesef ki abisine, oğluna, kızına, yeğenlerine kıyacak kadar vicdansız birisi ve başa geçme hırsı yüzünden her türlü kötülüğü yapacak bir potansiyele sahip bir karakter olarak öne çıkıyor. İşte bu yüzden bize göre Boran'ın videoda eğer öldürülürsem şeklindeki sözleri kesinlikle öldürüldüğünü ve bunu Ecmel'in yaptırdığını gösteriyor. Hatta Cihan'ın babası Azem'in ölümünde bile Ecmel'in parmağı olabilir. İşte Ecmel'in bu işi kime yaptırdığı ile ilgili X'ten Serendipity isimli kullanıcı çarpıcı bir teori üretmiş durumda. Boran öldüğünde Halis yurt dışından çıkıp cenazeye gelmişti. Hal ve tavırları pek samimi gelmeyen Halis'in Ecmel'in adamı olduğunu ve bu işi yurt dışında vekil olarak yaptığı ifade ediliyor. Cihan ile Alya'nın düğünde Deniz'e kal geldiği bir sahne bize çok kısa bir şekilde gösterilmişti. İşte Deniz orada belki de Halis'i hatırlamış olabilir. Birkaç saniyelik sahnenin boşa gösterilmediği kanısındayız. Yani arkadaşlar, bu işi Demir Baybars kesin olarak yapmadıysa geriye tek bir isim kalıyor. O da Ecmel. Hatta geçmiş bölümlerde Cihan ile Şahin arasında geçen bir sahnede Cihan, baban Ecmel dışarıda olsa beni ve kardeşlerimi öldürürdü, yaşatmazdı gibisinden bir şeyler söylemişti. Ecmel, Boran'ı öldürterek suçu Baybars'ların üzerine atacaktı ve Cihan da Demir'den intikam alıp hapse girecekti. İşte plan bu yöndeydi ama Ecmel'in planı net bir şekilde elinde patladı. Tabi bundan daha acı bir gerçek daha var. Ecmel kendi özbeöz oğlunu öldürtmüş oldu. Evet arkadaşlar, sizler neler düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtirseniz seviniriz.